Fatih Tekke'nin ekibi Trabzonspor, Süper Lig'in ikinci hafta kapanış karşılaşmasında Şota Arveladze'nin ekibi Kasımpaşa'ya konuk oldu. Karşılaşma 75. dakikada Felipe Augusto'nun attığı golle Bordo Mavililerin 1-0 üstünlüğü ile sonuçlandı. Bu galibiyet sonrasında Trabzonspor Süper Lig'de ikinci hafta sonucunda puanını 6 yaparken, Kasımpaşa ise henüz puanla tanışamadı. Fatih Tekke'den ilk 11'de 2 değişiklik, Trendyol Süper Lig'in 2 haftasında Kasımpaşa'ya konuk olan Trabzonspor'da teknik direktör Fatih Tekke, ilk 11'de 2 değişikliğe gitti. Geçen hafta Kocaelispor karşısında ilk 11'de oynayan isimlerden Anthony Nwakaeme, sakatlığı sebebiyle maç kadrosunda yer almazken Zubkov ise yedek kulübesinde şans bekledi. Bu futbolcuların yerine Edin Visca ve Felipe Augusto ilk 11'de forma giyen isimler oldu. Şota, Trabzonspor'a karşı 12. kez sahada. Trabzonspor'un efsane golcülerinden Şota Arveladze, teknik direktör olarak Bordo Mavili takıma karşı 12 kez rakip oldu. Gürcü teknik adam, bugüne kadar Trabzonspor'a karşı teknik direktör olarak çıktığı 12 maçta 2 galibiyet, 6 beraberlik ve 4 mağlubiyet yaşadı. Deplasman taraftarı tribünü doldurdu. Trabzonspor taraftarları, Kasımpaşa deplasmanında takımlarını yalnız bırakmadı. Bordo Mavililer, maçtan saatler önce Taksim'de bir araya gelip sonrasında Recep Tayyip Erdoğan stadına hareket etti. Taraftarlar, güvenlik kontrollerinin ardından tribündeki yerini alırken maç öncesinde takımlarına destek tezahüratlarında bulundu. Maçın kırılma anları, Kasımpaşa, Cınyotis, Opoku, Szalai, Wing, Ben An, Baldursson, Cafu, Hajradinovic, Ali Yavuz, Fall, G.E. Trabzonspor, Uğurcan, Savik, Batagov, Pina, Mustafa, Okey, Tim Cabol, Visca, Olaigbe, Augusto, Onuachu. Bir karşılaşma başladı. 4 Hajradinovic'in ortası kaleye doğru yöneldi ama Uğurcan kendisine gelen topu kolayca kontrol etti. 7 Fall, sağ kanattan ceza sahasına girip penaltı noktasına doğru pasını verdi, Trabzonspor savunması araya girerek tehlikeyi önledi. 18 Kasımpaşa'da Ali Yavuz ceza sahası dışından kaleyi denedi ama top üstten dışarı çıktı. 21 Hajradinovic'in pasıyla hareketlenen Fall, tam ceza sahasına girecekken Batagov son anda hamle yaptı ve topu kornere gönderdi. 25 Hajradinovic ceza sahasının dışından bir şut çekti ancak farklı out'a gitti.
37 Kasımpaşa'nın kullandığı kornerde ceza sahasına gelen topa Uğurcan dokunamadı, Szalai'ye çarpan top direkt dışarı çıktı. 40 Onahu'nun pasında ceza sahası içinde topla buluşan Visca kaleye şutunu gönderdi, savunmaya çarpan top kornere çıktı. 45+1 Visca kullandığı serbest vuruşu direkt ceza sahasına doğru ortaladı, kimsenin dokunamadığı top kalenin yanından dışarı çıktı. 45 ilk yarı sona erdi, 45 ikinci yarı başladı, 48 Szalai'nin uzun topunda ceza sahası içinde topla buluşan Fall bekletmeden topu penaltı noktasına çevirdi. Trabzonspor savunması son anda araya girerek müdahale etti, 55 Visca ceza sahasına pasını aktarmak istedi ama Ben An kayarak müdahalesini yaptı ve topu kornere gönderdi. 56 kullanılan kornerde ceza sahasına gönderilen topu Savic kafasıyla Onuachu'ya indirdi. Onuachu'nun vuruşu takım arkadaşının eline çarptı, 62 Vonner Pina'nın ceza sahası dışından çektiği şut kaleyi bulmuyor. 67 Fall sağ kanattan ceza sahasına pasını gönderdi ama Batagov araya girerek topu kornere gönderdi. 75 gol. Trabzonspor karşılaşmada öne geçiyor. Zubkov'un şutunda top direkten döndü. Augusto seken topu tamamlayarak topu ağlara gönderdi, 85 Sikan rakip ceza sahasının hemen dışından şansını denedi ancak top savunmadan geri geldi. 90 karşılaşma sona erdi.